Yeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Karlı alana doğru atlıyoruz. Bu sefer buraya verdi Mekan 67'yi, Mekan 99'u. Şuraya doğru bir iniş yapayım inşallah. Oğlum ok verdi yine elime. Kardeşim bir tane silah. Vektör. Oğlum bir geldi. Tamam. Tamam, one dead. Başka? Bitti o, bitti. Yattı o. Başka başka başka. Bekle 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 bekle. Oğlum ya o adam nasıl gitti hemen? Tamam, bu da gitti. Adamı niye bitiriyorum? Onu da ben çalacaktım senden. Bekle, nereden geçecek uçak? Geri gidebilir. Oğlum arkamda hemen şey. Tamam, bir de buraya atlayalım. Bir de şuranın tadına bakalım. İntikam yollayayım, adam belki kabul eder. Şeref varsa şuraya doğru. Kabul etti lan. Şeref varmış. Oğlum buralara silah koymaları çok iyi olmuş ya. Burada mal gibi dolaşıyorduk silah olmayınca. İçeri girmeye çalışıyorduk. Güzel olmuş yani. Tamam. Az bir şey çıkardık kafamızda, adam direkt kaçtı. Korkak galiba. Tabii benden korkması normal gerçi de. Bak şimdi bak, izle izle kardeşim. Kafayı çıkarmıştı tam sağa doğru. Nereye atıyorsun? Nereye nereye? Oğlum gitti gitti adam gitti ya. İki tane topuna bıraktık.
Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat.
Gel gel. O da düştü. Var mı başka? Var mı? Baba formunda bugün. Benim kill mi çekiyor? Bir dakika bir dakika. Gelme gelme, sen boş ver. Benim bir tane hasmım var zaten, o bana yetiyor. Biz bize yetiyoruz kardeşim. Sana gerek yok. Hemen kendi olayları dahil etmeye çalışma. Kendini öne çıkarmaya çalışma. Videom çok izleniyor diye. 200 izleniyorum. Akıllı ol, aklını almayayım. Diğer benim düşürdüğüm nerede? Dolaşıyordu buralarda. Ya böyle bir salaklık olabilir mi ya? O kutudan beni nasıl görebiliyorsun ya? Kutuya saklanmışım ben, böyle pusmuşum bir sinsi yılan gibi. Bekleyin bir dahaki oyun, bir dahaki oyun. Güzel başladık. Elim de ısınık değil aslında. Nasıl bu kadar iyi oynadım ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Büyük ihtimalle herkes buraya atlayacak. Uçak çünkü tam buradan kalktı. İlk de burası açılıyor. Burada bir 56 dönebilir yine. Oğlum 2 kişi orada, 3 kişi. En az 5-6 kişi ineceğiz yani en az. Yukarıda inşallah silah vardır. Allah senin belanı vermez ki. Allah senin belanı verse de ben de bir görsem. Allah seni kahretmesin. Allah seni arbele... Aha şurada tamam. Kes ağlamayı sokar. Ne yapıyorsun kanki? Şunları versene bana ya. Gel gel tekrar gel. Burası bir karışsın. Gelsin gelsin, kim varsa gelsin. Tamam, Vortex de düştü.
Şuradan gördüm seni. Keşke görmez olaydım. Şöyle bir de.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum.
Ya oğlum benim kafama nasıl bomba attın sen? Ben sana atmıştım. Güzel bombaladı. Güzel bombaladı. Kafama geldi ama. Ayıptır. Tekrar geliyorum ki ben sana, bekle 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 beni orada. Bekle beni Pikachu.
Siz beni böyle bir garip gördünüz küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle con.
Ya yetişemedim ya. Yetişemedim. Tamam sıkıntı yok. Bak şimdi bak. Bak bak. Sakin olmanız lazım sadece. O adam yine ortaya gelecek.
Senin kafanı sikeyim.
Tekrardan geldik arkadaşlar. İlk turlar zaten ısınma turlarıydı. O yüzden ilk turların günahı olmaz diyoruz. Tekrardan iniş yapıyoruz. Burası yine kalabalık. Yine burası kalabalık. Adam inemedi, ben indim. Mutluyuz kardeşim, mutluyuz. Burası benim oldu. Burası benim oldu. Enayi yeri. Bak bak geliyor bak. Oğlum. Oğlum ya. Var mı senin silahın? Tamam sorun yok, sorun yok. Bir hata oluştu orada. Hemen çözdük hatayı. Tamam bir kill daha çektik. Oğlum ya gitti adam, gitti ya. Kafasını soktu içeri son anda. Oğlum Kar 98'de vurdu benim moralim çok bozuk şu an. Bekle tekrar geleceğim ki ben buraya. Sıkacağım ki o gırtlağını. Geliyorum geliyorum bekle. Oğlum at beni, at beni, at beni. Ya kardeşim ya bir şeyin de sonunu getirelim artık, yeter be, bıktık be, bıktık bıktık.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum? Batuhan!
Arkadaşlar bardağın dolu tarafından bakacak olursak ben normalde atlardım, hiç adam vuramadan ölürdüm. Artık adam vurup ölüyorum. Yani ölüyorum, hani ölme sorununu hala gideremedik ama adam vurma sorunumuzu birazcık gidermiş gibi duruyoruz gördüğünüz gibi. Çok iyi. Tavam aldım, kaçıyorum ben, yumurta yapmaya gidiyorum. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın, ben gidiyorum. Ölümüme çare buldum şu an ya. Ölmemek için tek çözüm yolumu buldum. Sakin ol lan, sakin ol lan. Sakin ol oğlum.
Elini çek elini. Öyle hemen tazı gibi atlamayın oğlum. Sakin olun.
Kaza kurşunu gelse bir yerden, bak bir yerden mermi sekse öleceğim. Allah'tan sekmiyor. <laughs> Oğlum git ya git. Git, orada başka adam yok. Gelip bana sıkıyorsun, ta şeydeyim ben. Şurada benim gibi bir adam koşuyor da onu sıkacağım.
Espektator. Ne yapıyorsun kardeşim? Bakın bakın bakın, arabayla geliyor bak. Oğlum ben de sıktım da arabaya. Keşke adam içeri dalsaydı. Ben de içeriye giriş yapmaya çalışacağım da arkadaşlar. Adam içeri bir girsin, içeriği bir dağıtsın. Ben de arkasından onları dağıtayım. Siz bana imkan vermiyorsunuz. Siz bana bir imkan verseniz ben bunları
He, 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 he.
paramparça edeceğim de. Bana imkan...
Özgür Bey bana bir yol ver. Onları var ya tokat delisi yaparım.
Gör şunu. Ne oluyor lan orada? Şöyle bir tava... Oğlum boş ver, tamam. Tavaya atmayalım şimdi. Tava kalsın.
Senin kafanı sikeyim.
Geldik arkadaşlar. Şurada biri var da. Size bir sorun var arkadaşlar. Karlı alana geldik. Türk milleti karı...
Ülkesi değiliz, kar memleketliyiz. Yani biz karı sevmiyoruz, anladın mı hocam?
Adama bak, adama bak ya. Oğlum adama bak ya. Yakışıyor mu kardeşim sana öyle kaçmak? Bunlar benim taktikler, benim taktik. Onu ben patentini almıştım. Kendime hipoteklemiştim ben onu. Şöyle seriden bir gidelim de bizim o atlı adam nereye kaçtı ki ya? O da buralarda bir yerlerde beni bekliyordur diye korkuyorum. Ben olsam beklerdim çünkü de. Bak burada. Adam ne sıktı bana? Groza'yla sıktı herhalde. Nerede o ya? Bak burada burada. Oğlum mermi değişmedi, mermi değişmedi ya. Bu adamı nasıl kaybederim ben oğlum? İkimiz de salak gibi 50 tane mermiyi boşalttık. Oğlum bekleyin geliyorum, bekleyin. Bekleyin geliyorum, çok sinirlendim artık, yeter artık yeter. Uzun bir oyun olsun artık. Hayır arkadaşlar bakın, normalde videolarda oyuna kötü başlardım. Böyle oynuyor oynuyor elim ısına ısına birazcık daha iyileşirdi yani oynayışım. Çok iyi olmazdı ama iyileşirdi yani yine de. En son videonun sonunda da genelde bir birincilik olurdu. Ulan oynayı başladım, videonun sonuna doğru çarçöp gidiyoruz ya. Oğlum bak yumruk atacağım şimdi. Bak bak bak, enayiye bak. He he he. Allah iki şerefsiz. Ne yapıyorsun burada? He he he. Hakan ne yapıyorsun Hakan? Hakan'ın sırtına bak, sırtından vuracağım, sırtından. Heh, sırtından vuracaksınız oğlum böyle insanları. Hakan gel. Oğlum adam gelsin. Biraz ayıp öldürdük de adamı. Yatıyordu indirdim kardeşim. Adam yerde yatıyordu indirdim. Berduş'a bak ya. Resul bekle yavrum Resul. Resul bekle geliyorum, bekle. Bekle sıkacağım o gırtlağını, bekle. Bekle. Bak şurada bak biri geliyor. Bak bak orada beleşkil var, ona gideceğim de arkadan. Bir dakika bir dakika beleşkil var da onu bir alayım ya.
Tamam, beleş kilim birini çektik. Oğlum önüme düştüm. Aha Resul bu.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Şerefsiz Resul. Aha onu da çaldım. Aha bunu da aldım. Oğlum benim de çok kilim oldu lan bir anda.
Hayallerimle oynadın orada.
Arkadaşlar anlam veremediğim bir uğursuzluk var üstümde. Nedenini çözemiyorum gerçekten. Ulan bak, kill açısından bereketli ama oyun açısından çok kısır bir oyun dönüyor şu an. Maçlar dönüyor yani. Onu da bir anlamadım. Bak adam benim mekana çöktü. Şerefsiz. Adi insan.
Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım.
Seviye çantam var. Burayı temizlersem bir loot yaparız. Tüm sinirim stresim gider bir anda. Loot yapmak bana terapi gibi bir şey kardeşim. Aha. Oğlum öldü adam. Kilimi çaldı. Gördüm ki ben seni şimdi. Sen ne yapacaksın? Kilimi niye alıyorsun ya? Oğlum onu ben alacaktım ya. Tam ilk önce adam sıkmaya başladı da yani. Ben burayı lootlayacağım. 3 seviye çantam var benim ya. Beni rahat bırakın. Durun ben şurayı toplayayım.
Hayallerimle oynadın orada.
Kim o? Ne oldu oğlum? He ne oldu? Gidiyoruz arkadaşlar. Benim M416'nın yükseltmelerini de yaptık. Şu şekilde bakabilirsiniz. Ya niye gösteriyorsun ya? Niye gösteriyorsun kardeşim diyenler olacak şimdi. Oğlum hiçbir yerden ses mes de gelmiyor. Dur ya biz. Oğlum niye yatıyorsun yavrum? He? Ya 11 kişi kaldı. 11 oğlum çıkın ya. Bir tek adam o adam mıydı ya? Benim vurduğum adam mıydı tek? Ne oluyor ya? Bunlar da beni çok ciddiye alıyor. Ben öylesine atar yapıyorum oğlum videodayım diye. Siz niye hemen sağdan soldan bomba atıyorsunuz? Oğlum çıkabileceğim mi oradan? Çıkamadın. Sen biraz safsın zaten. Oğlum niye? Oğlum o motor mu adamın üstüne bindi zannettim ya. Motor adam zannettim. Kilimi çaldı. Kilimi aldı. Kilimi aldı. Oğlum kilimi aldın. Şuna koşalım abi şimdi. Savaşa koşan bir atım ben. At değil oğlum bu. Başka bir şey de. Bunun adını bilenler yazsın bu arada. Bunun bir ismi vardır. Sıkma aha.
Haydar, sen de hep oradan el kaldırıyorsun, dövüş çıktığında tüyüyorsun. Bak seni görüyorum.
Koş oğlum. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bırak oğlum deliler. Deli la bunlar, deli la.
Sen ne vuracağımı şaşırdım ulan.
Çok iyi vuruyorum bu arada. Oğlum adamın kafasının yanından geçiyor mermim. Yatırdık. Oğlum adamlar 10 kişi olduğu için biraz sorun tabi. Bombalayalım. Belki birisi ikisi ölür. Tamam.
Tamam. Onur da öldü Onur. Onur da baydık. Tamam. Biri daha öldü. Oğlum ben ne yapıyorum ya ben? Ben 1v4 attım ya burada. Oğlum gördünüz bak, ben yaptım oldu kardeşim. Yaptım oldu. Arkadaşlar normalde birinci olunca videoyu kapatıyorum ama az önceki maç hani sondaki savaş haricinde çok kısırdı zaten. O yüzden dedim bir tur daha girelim. Ya bu arada ben orada yine hatalı oynamama rağmen birinci 1v4'ü nasıl koyduk kardeşim? Biz bunları burada koyduk.
İçeride koyduk biz.
Güzel vurduk ama güzel vurduk. Ya sonunda adam, iki tane adam kalmıştı ya, bir de yerde yatıyordu. Lan atladım adamlara gidiyorum, yerdekine vuruyorum. Beleşi kill damarlarım çalıştı yine. Allah'tan diğer adam salaktı da vuramadı beni ya. Ya salak demeyelim de kardeşim de. Birazcık kötü oynuyor diyelim. Ama benden de kötü oynamak birazcık şeylik oluyor tabi. Buraya niye kimse gelmedi ya? Oğlum tam az önce 4v1 attık da gelin amına oyun oynuyoruz alt tarafı, tamam fazla şey yapmayacağım. Ne yapıyorsun lan? Ben şu an olaya bir çözümleme yapmaya çalışıyorum da. Şu an olay ne onu tam kavrayamadım zaten.
Hayallerimle oynadın
Ya salak adam, salak adam. Ben burada 100 yılın oyununu yapmışım. 100 yılın gameplay'ini yapıyorum. Adam geliyor beni arkamdan sıkıyor ya. Oğlum ne salak, bir de şeref mücadelemi kabul ediyorsun. Oğlum Reşit'i tanıdık geldi bana, ben sana koymamış mıydım? Biz bunlara koymadık.
İçeride koyduk biz.
Şuraya çıkamadık da neyse şuradan. Oğlum birileri var ya. Oğlum harbi birileri var ya. Ne yapıyorsun lan deli? Var mı burada başka biri? No, a reddede bastım yine ya. Neyse.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşlar burada başka kimse yok. Bence burayı lootlayalım. Ne diyorsunuz? Bak korkuyla gidiyorum oraya. Ama gidiyorum yani. Niye? Biz de böyle bir delikanlıyız çünkü.
Daha benim gibi bir delikanlı görmemiş.
Bunu versene bana. Aslanı ver. Oğlum aslan o kadar yer mi kaplıyor? Almam ki o kadar yer kaplıyorsa. Aldım mı lan? Oğlum şu aslanı aslan kayboldu. Oğlum at kayboldu. At kayboldu. Tamam arkadaşlar böyle gidelim. Ulan gidiyorum ağır makinalı silah alıyorum. Ağır makinalı silaha 120 mermi koyuyorum. Böyle böyle de bir delikanlıyım işte. Oğlum Reşit. Ha ben Reşit'e fight yollamıştım. Ya oğlum o aslanla ben şimdi buradan ne güzel giderdim. Aslan kayboldu bir anda gözümün önünden. Bu arada siz benim nasıl araç kullandığımı bilir misiniz?
Ellerimi kullanmam biliyor musun Erto? Ne o? Biliyorsun sen. Dizlerimle kullanırım arabayı.
Ellerimle öyle saçım falan.
Ellerimle mesela saçıma falan böyle.
Çekilin kardeşim, çekilin, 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 dizlerimle kullanıyorum, dizlerimle kullanıyorum.
Dizlerimle direksiyonum. İnanmıyorum. Sakın dizlerimle.
Ya oğlum Reşit'e bak ya. Reşit hala şeyde, Iceberg'de ya. Dur oğlum şu Reşit'i karşılayalım. Aynen oğlum. Ama dur. Az da oğlum botmuş zaten, botmuş. Bot değil miydin lan sen? Gel bakayım. Bota da... Ya Reşit ölmüş Reşit ya.
Bana biri sıktı. Bot değil o. Bana bot olmayan biri sıktı. Çok korkuyorum şu an. Şöyle bir çıkalım abi. Bana bot olmayan biri sıktı da nereden sıktığını hiç çözemedim, biliyorsunuz mu? Her yerden sıkmış olabilir. O yüzden seri kaçıyoruz. Aa burada. Ha burada o değildir büyük ihtimalle de biri var yani burada. Tamam, buraya gidelim. Adamlara doğru gidelim abi. Biraz savaşalım. Bir kere birinci olduk zaten. O size yeter. Bu oyunu savaşmak için girmiştim. Bol savaş izletmek için girmiştim zaten bu oyuna. Var mı buralarda başka biri diye bakıyorum da. Bottu galiba zaten o. Şurada bir şey var. Ama almışlar bunu. Buna çökmüşler. Abi şöyle bir yol alalım yukarı doğru. Şöyle abi çok serisinden. Şimdi mekan değişmem lazım. Çık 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 çık. Tamam. Şöyle yerimizi unutturarak gidelim. Kardeşim siz benim nasıl araba kullandığımı biliyor He, ellerimle değil kardeşim.
Ellerimi kullanmam biliyor musun?
Dizlerimle kullanırım ben. Dizlerim, ellerimle bile saçlarımı falan düzeltirim.
Saçlarım dizlerimle.
Nefesiyle.
Ellerimle mesela saçımı falan böyle.
Şurada bir inelim. Buradan buraya. Buralar boş. Tam burası. Burada biraz beklenilir şimdi. Buradaydı adam. Bana sıkan adam yani. Tamam. Daha ne kadar sıkayım ki ona yani? Tüm mermileri içine içine aldın. Daha sana ne sıkayım ki? Tamam. Hamza öldü. Şuraya gel abi. Tamam. Tamam, güzel gidiyoruz ha şu an. Şu an fena değiliz. Şu an fena değiliz. Kardeşim şöyle yanlayalım şuraya. Bekle.
Tamam. Birini vurduk. Ulan be. Çıksaydı onu da vursaydık iyiydi. Tamamız. Tamam değiliz aslında, dur. Buradan Zayron kardeşime selamlar, maç yapmak ister misin diye sormuş da video çekiyoruz be. Şöyle bombaları attık. Bunlar artık son danslar olduğu için. Bak neyle, bak neye binmiş. Başka yapabilecek hiçbir şeyim yoktu. Bence güzel denemeydi arkadaşlar. Çünkü alan geliyordu. Alan çok vuracaktı. Alan da bak, alanın şerefsizliği. Adamlar 3 kişiydi zaten. Biri o benim vurduğum da bunlardandı. Alanın şerefsizliği işte. 3'e 1'im hala onlara kapanıyor. Ama güzel video, güzel video. Fena değil. Adam kinlenmiş, bana sıkıyor bu arada. Ben dedim kardeşim benim dayımın çocuklar mermiye kapatıyor dedim. İnanmadılar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.